Oyu kullansaydım Selahattin Demirtaş içeride. Onun için de e, içeride olduğu için de oyumu kullanmayı düşünmüyorum.
Rakıya, içkiye, gıdaya, her şeye zam. Bu ne ya?
Ortalığı görürsün neden olduğunu. Çok vahim.
Gökten birisi inmesi lazım ki oyumu etkilesin yani.
Yani kendisini çok seviyorum. Bence bu ülkeyi bir adım daha öne götüreceğine inanıyorum.
Çünkü ülkede ayrımcılık yapmayan tek kişi Selahattin Demirtaş.
Ama her şey negatif değişiyor. Bilhassa diğer emekli olmayan halkla ilgili arkadaşlar ve gençler çok büyük sıkıntıdalar.
Masa şey edemiyor, yani kabullenemiyor. Niye? Bizim varlığımızı kabullenemiyor. Ben Kürt'üm.
Çok seviyorum onu. Nerede görürse görsün hiç böyle dönmez arkasını. Elimizi tutar, derdimizi dinler.
Hepinize mutlu günler. Ben Osman Topkara. Halkın sesi olmaya devam ediyoruz. Bugün sokak röportajlarımız için Sarıyer merkezdeyiz. Bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz? Haydi röportaja. Evet, bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Şimdi onu tam bilmiyorum ama AK Parti'ye vermeyeceğim kesin. Çünkü son yirmi yıldan memnun değilim.
Ee, hayatınızda son yirmi yılda ne değişti?
Ee, ne değişmesi önemli değil, özel ama her şey negatif değişiyor. Bilhassa diğer emekli olmayan halkla ilgili arkadaşlar ve gençler çok büyük sıkıntıdalar. Ee, çok zor şartları ve yaşanmaz şartları yaşıyorlar. Kimseyi suçlamıyorum ama böyle olmamalıydı diye düşünüyorum.
Evet, yani sonuç olarak bugün seçim olsa kime oy verirsiniz?
Şimdi bazı hesaplar var tabii. Birileri aday göstermezse başkası vesaire. Onu söylemeyeyim ama AK Parti'ye vermeyeceğimi çok rahat söyleyebilirim.
Evet, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Ben zaten yetmiş yediden beri oy kullanıyorum. C H P'ye veririm, Atatürk'ün partisini.
E, neden C H P abla?
Bilmem, on C H P bana daha yakın geliyor benim şeyime.
Evet, bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
C H P.
Neden?
Bilmem, e, elli senedir oy kullanıyorum, hep aynı anaya. Neden? Aslında ortalığı görürsün neden olduğunu. Çok vahim. Domatesi sayıyla alıyoruz evimize. Çocuklarımıza yumurta alıp da pişiremiyoruz. Yani
Yani bugün seçim olsa oyunuz,
yine C H P'ye, yine C H P'ye.
oyunuzu kime verirsiniz?
E hiçbiri.
Neden?
Hepsi birbirinin aynı çünkü.
Peki ortalığın halini beğeniyor musunuz?
Valla beğenenler gayet iyi, yarı yarıya bölünmüş durumda. Yüzde elli yüzde elli beğenen var, beğenmeyen var.
E, siz memnun musunuz?
Yani ben kararsız diyelim.
E, yani sizin oyunuzu ne etkiler peki?
Şu anda hiçbir şey. Yani gökten birisi inmesi lazım ki oyumu etkilesin yani. Çünkü yani sağ da aynı, sol da aynı, hepsi aynı.
Yani siz oy kullanmayacaksınız.
Görüş farklılığı yok. Valla mümkünse kullanmayacağım.
Bugün seçim olsa oyunuzu kime vermek istersiniz?
Selahattin Demirtaş.
Neden kardeşim?
Çünkü bu ülkenin başına tek geçecek delikanlı adam odur.
E, yani altılı masaya verme ihtimaliniz var mı?
Yok. Benim tek tutacağım parti H D P, oyumu vereceğim de Selahattin Demirtaş. Hani bu Kürt-Türk ayrımcılığı değil. Bu adam gerçekten ülkenin başına geçecek adam. Çünkü ülkede ayrımcılık yapmayan tek kişi Selahattin Demirtaş. Ne Kürt'e, ne Türk'e, ne Laz'a, ne Çerkez'e. Hiç kimse ayrımcılık yapmıyor ve haksız yere de cezaevinde yatıyor. Haksızlık uğruna yatıyor. Hep bizim için yatıyor yani. Başka kimse için yatmıyor. Onun için benim oyum Selahattin Demirtaş'a.
Teşekkür ederim kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın. Bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Oyumu kime veririm? Biz Atatürkçüyüz. Kılıçdaroğlu.
E, neden peki?
E vallahi hiç memnun değiliz ki bu ortamdan. Geçim zor. Herkes ikinci el alıyor. Yani beş liralık on liralık şeyler arıyorlar. Ne hallere düştük?
E, Kılıçdaroğlu gelirse düzelecek mi sizce?
Başımız Kılıçdaroğlu gelirse, ha Kılıçdaroğlu diyorum ama C H P'den başkası da olabilir ama C H P'liyiz yani.
Yani benim oyum.
Evet. C H P'ye.
Tamam, teşekkür ederim. Evet ablacığım, sizin oyunuz kime?
Valla benim de işte Kılıçdaroğlu'na evet de ama o altılı var ya bizim hani toplu altılı masadakiler kimi çıkarırlarsa onlara evet diyeceğiz.
Altılı masa.
Eşimle öyle karar verdik. Demek zorundayız yani. Kurtulmak için. Emekliyiz. Sarıyer'in yüzde doksan dokuzu zaten emekli. İnanın dolaşıyorum ben de böyle beş liralık on liralık bulup ondan sonra eşime hani çok harcama yapamayacağımız için alıyorum buralardan bir şeyler. Hadi yiyecek de kısamıyorsun. Yiyecek de kısamıyorsun ama yarım kilo alıyoruz inan ki bir kilo yerine. Bir taze fasulye olmuş yirmi lira. Hemen sihirli bir kılıç yok. Sopa yok. Hemen düzelmeyecek ama e, yavaş yavaş hallolur. Halleder ya.
Evet.
Kılıçdaroğlu halleder yani.
O zaman oyunuz canı gönülden
Evet Kılıçdaroğlu'na ve onların altılı masadan kimi çıkarırlarsa. Başkanıma da bir şeyler söyleyeyim. Söyleyeyim değil mi? Gerçekten bize bakıyor. Çok seviyorum onu. Nerede görürse görsün hiç böyle dönmez arkasını. Elimizi tutar, derdimizi dinler. O, Allah kolaylık versin. Ona da bir şey rica ediyorum başkanımızdan. Şöyle vakit geçirebilecek bir A V M yapsa bize.
A V M derken?
Yani mesela o to- şeye garaj var ya girişi. Oraya ben duydum. Bizim damat inşaat mühendisi. Oraya dedi yapacağız öyle bir dedi. Hani Sarıyer A V M böyle Waikiki olur. Hiç öyle bir şeyimiz yok.
Onu ben soracağım abla. Birebir de sorarım.
O, heh, onu bir başkanımdan rica ediyoruz yani.
Buradan değil.
Arkadaşlarla sosyalleşecek çünkü başka ne çok paramız var ne de yani gidebiliyoruz dışarılara. Sarıyer'imizde dolaşıyoruz. Çok selamlar söylüyorum. Teşekkür
Ben teşekkür ederim. Seçimde oyunuzu kime vereceksiniz?
Seçimde oyumu kime vereceğim? Şimdi seçimde A partisi, B partisi, C partisi diye bir şey yok. Diyorlar ki yetimin, öksüzün, garibanın parasını kimseye yedirmeyiz biz. O parti hırsız, bu parti hırsız. Ama Sarıyer'de kuruyorlar tezgahı. Çaylar bedava, kalemler, şapkalar. Ama bu para nereden geliyor? Hazineden geliyor. Hazinedeki para kimin? Ö- yetimin, öksüzün, garibanın. Hani doğruluk nerede? Hiçbir parti hazineden para almasın. Kendi imkanlarıyla seçim yapsın. Ben bütün oyumu o partiye veririm. Hangi parti olursa olsun.
Yani sonuç olarak oy kullanmayacak mısınız?
Oy nasıl kullanayım ben oyu? Kime vereyim? Hangi partiye vereyim? A parti mi, B parti mi, C partisi mi? Hangisini vereyim? Sağ olsun, sol olsun. Hiçbir doğruluk göremiyorum ki. Gözlerim mi kararıyor? Kör müyüm yoksa aklım mı yok? Yani hiçbiri yastığa koyup da vicdanlarını yoklamıyor. Para birimi üzerine dönen bir dolaplar dönüyor. Bu dolaplarda bizim aklımız ermiyor halk olarak.
Bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Valla ben AK Parti'den şaşmam. Öyle geldim öyle de giderim yani.
E, neden AK Parti?
Abi çünkü ben altmış yaşındayım. Ben otuz kırk sene evvelini hatırlıyorum. O yağ kuyrukları, tüp kuyrukları, yol, yani ne, ne hiçbir şey yoktu yine. Adamın yaptığı hizmetleri saymakla say- bir şey yapamaz ki. Ulaşımda, havaalanı ne diyeyim, hangi birini sayayım? O kadar çok hizmetleri var bu adam. Ya ben ona hastanelere gidip randevu almak nerede? Çok yani biraz öyle, ben ben öyle düşünüyorum yani. Başka şey verene saygı duyuyorum ama ben abi yani altmış yaşındayım, çok çok sıkıntılar çektik biz. Siz gençsiniz bilmez ama bilenler bilir. Ne diyor böyle hastaneden randevu almalar, bu köprüler, bu hangi birini sayayım? O tramvaylar, o Marmaraylar. Allah için. Bir de manevi açıdan benim biraz da öyle düşünüyorum ben. Yani biz Erbakan Hoca'dan beri haline öyle geldik, öyle gidiyoruz yani.
Evet, oyunuz?
Kesinlikle AK Parti abi.
Evet, bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Kemal Bey'e vereceğim.
Neden?
Abi bu zamda batmışım, bazı dükkan kapalı.
Dükkan kapalı göster bak. Bu limon çizgi on beş lira olmuş.
Tanesi mi?
Tanesi. O kadar.
Ee, yani bu seçimde oyunuz kime?
Kemal Bey.
Bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Bugün seçim olsa ben oyumu Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Neden?
Ben onu ona karşı saygım var, seviyorum. İnsanlara acıyor. Ama ortamda biraz ucuzluk yapsa daha iyi olur. Ucuzluk yapsa daha iyi olur. Oyumu Tayyip'e vereceğim.
Tamam, teşekkür ederim.
E çünkü başka kime vereceğim? Kime vereceğim?
Tercih sizin.
Tercih benim ama Tayyip'e vereceğim.
Bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Oğlum seçim olsa oyumu kime veririm? Kime verecek olduğum belli.
Kim abla?
Vereceğim Tayyip Erdoğan'a.
Neden abla?
Neden mi? Yolsuz köyü bırakmadı. Susuz köyü bırakmadı. Niye vermeyeyim o? Ebileri görüyorsun ne yapıyorlar? Ne?
Ne yapıyorlar abla? Ben sadece tarafsız olarak soruyorum.
Ben taraf çekmiyorum. Allah'ım hayır, hangisi hayırlıysa başımıza getirsin ama benim oyum onundur.
Sizin oyunuz?
Tayyip Erdoğan'ın.
Tamam. Evet, bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
C H P vereceğim.
Neden abi?
Çünkü fiyatlar faiz bize arttı. Rakıya, içkiye, gıdaya, her şeye zam. Bu neden ya? Ya seçim kazanırsın. Neden zam yapacak? Değil mi? Onun için hiçbir şey gözüm kapalı.
Yani sizin oyunuzu kime veriyorsunuz son olarak?
C H P vereceğim.
Evet, bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Vallahi ne bileyim, hiç kimseye güvenemiyorum.
Ama sonuçta bir oy vereceksiniz vatandaşlık görevi olarak.
Evet, vereceğiz. Hayırlısı kimse o gelsin.
Ama oy vermeden gelinmiyor bildiğiniz gibi.
Vallahi bilmiyorum ki.
Peki şu anki ortamdan memnun musunuz?
Memnun değiliz. Her şey çok pahalı. <laughs> Canıma yetti artık. Geçen ağladım vallahi sinirimden.
Evet, o zaman
Millet ev bulamıyor, ev alamıyoruz. Kardeşim biraz para biriktirdi, ev alamıyor. İşte ne bileyim ne olacak halimiz.
işte bunu insanlar belirleyecek.
Hı hı. İnşallah.
Evet, sizin son olarak oyunuz kime?
Oyum şeye, C H P'ye.
Teşekkür ediyorum. Evet, sizin
Ben hiç düşünmeden C H P diyorum tabii ki.
ben de size neden diye soruyorum.
E, çünkü yani öbürünü yirmi yıldır zaten iktidarda ve hiçbir şey görmedik. Yani herkes fakir. Şu an ben iyiyim çok şükür ama ben yani aşağıdaki insanları da görüyorum. Hepsinin durumu çok kötü. O yüzden hiç düşünmeden bu altılı kişilere vereceğiz. Ama tabii ki ben C H P'liyim. C H P'ye vereceğim. Ha eğer tabii ki şimdiki iktidar eğer iyi olsaydı inan ki yani ona da verirdim. Ama gördük yirmi yıldır hiçbir şey yok. Ne yapabiliriz?
Bu durumda mecburen tabii ki bir seçim yapmak zorundayız. Ve ben de C H P'nin iyi olacağını düşünüyorum. Bu altılı koalisyonun da iyi olacağını düşünüyorum. O yüzden oyum C H P'ye.
Evet, teşekkür ederim. Bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
C H P'ye vermem.
Neden?
Yani başarı görmüyorum ondan.
AK Parti'yi başarılı mı buluyorsunuz?
Onu da başarılı bulmuyorum ama alternatif yok.
O zaman oyunuz?
C H P değil.
Teşekkür Bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
İYİ Parti'ye veririm.
Neden İYİ Parti?
Ee, neden e, veririm? Daha iyi çalışıyor, daha esnafla ilgileniyor, daha esnafla daha çok haşır neşir olduğu için emeklilerin her şeyini anlatan insan. Daha e, neden, nasıl tarif edeyim? Her şeyi bilen insan yani. Bu şekilde.
Peki Altılı Masa'nın adayını destekler misiniz İYİ Parti?
İYİ Parti olarak desteklerim.
Tamam. Bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Reise veririm.
Neden abi?
Benim babamın oğlu değil ama şu anda dik duran o. Öbür taraf altılı bir masa kurmuşlar. Ülkeyi bölmek için biri sağdan biri soldan P K K'sı, H D P'si, D H P'si hepsi üçüncüler kardeşler. Nasıl verebilirim ben ülkemi korumak için? Benim dedelerim Çanakkale'de Çanakkale'de kan dökerek vermiş ülkemi, ülkemi kurtarmışlar.
Son olarak oyumuz?
AK Parti'ye veririm abi.
Teşekkür. Bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
AK Parti'ye.
Neden abi?
Nedeni ortada. Her şey gayet iyi. Yani bundan yirmi sene öncesiyle şimdiki arasındaki farkı görebiliyoruz Allah'a şükür. Yani tamam şey var, e, zam var, pahalılık var ama sonuçta milletin alım gücü var yani, yok değil. Gayet iyi.
Siz esnaf mısınız?
Esnafım.
E, işler nasıl abi?
İyi Allah'a şükür.
Tamam, oyunuz bu seçimde kime?
AK Parti.
Teşekkür ederim. Bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Vallahi şöyle düşünüyorum. otuz beş yıldır çalışıyorum. Artık emeklilik yaşımız geldi. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan E Y T'yi çıkarırsa ona vereceğim. Vermezse çıkarmazsa vermeyeceğim.
Yani her şey E Y T'ye mi bağlı?
Evet biraz.
E Y T yok, oy yok mu diyorsunuz?
Aynen öyle.
Evet, buradan Cumhurbaşkanı'na söylüyoruz. Esnaf E Y T bekliyor. E, E Y T yoksa oyunuz?
Hayır.
Hayır. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler.
Kolay gelsin. Çalışmalar.
Bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Vallahi şöyle düşünüyorum. otuz beş yıldır çalışıyorum. Artık emeklilik yaşımız geldi. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan E Y T'yi çıkarırsa ona vereceğim. Vermezse çıkarmazsa vermeyeceğim.
Yani her şey E Y T'ye mi bağlı?
Evet biraz.
E Y T yok, oy yok mu diyorsunuz?
Aynen öyle.
Evet, buradan Cumhurbaşkanı'na söylüyoruz. Esnaf E Y T bekliyor. E, Y T yoksa oyunuz?
Hayır.
Hayır. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler. Bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Bugün seçim olsa yani şöyle bir şey, bugünkü iktidara vermeyeceğim kesin. E, Altılı Parti'ye bakıyorum. İnşallah yani birbirlerini destekleyerek bir şey yapabilirler. E, şu an e, benim e, oy vermek istediğim kişi Meral Akşener.
Yani kendisini çok seviyorum. Bence bu ülkeyi bir adım daha öne götüreceğine inanıyorum.
Meral Akşener altılı masayı desteklemezse altılı masaya oy vermez misiniz?
E, desteklemezse e, vermem.
Yani sizin oyunuz?
Ben Meral Akşener'den yanayım. Yani onun bence bir şeyleri daha iyi ileriye götüreceğine inanıyorum. Onu düşünüyorum.
Bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Bugün seçim oysa oyumu Erdoğan'a vermem.
Neden?
Ee, neden? Çünkü ülke zaten battı. Yani şimdi ülkenin içinde kalanlar zaten isyan ediyor. Onun için Erdoğan'a vermem ama onun yerine de geçecek biri düşünemiyorum şu anda. Onun için ülke battı yani Suriye'ye benziyoruz yavaştan. Ee, söyleyeceğim bu kadar.
Peki oy olarak Erdoğan'a vermezsiniz. Başka da oy kullanmaz mısınız?
Oyu kullansaydım Selahattin Demirtaş içeride. Onun için de e, içeride olduğu için de oyumu kullanmayı düşünmüyorum.
Ki altılı masaya da oy vermeyeceksiniz.
Yok, kimse yok. Oyumuz çöpe gitsin. Ee, ama Erdoğan'a gidecek yine. Çöpe giden oy da Erdoğan'a gidiyor.
Tamam.
Onun için bir şey demiyorum artık.
Bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
H D P. H D P.
Neden abi?
Çünkü en azından düşüncemin paralelindedir. Yani aynı düşüncedeyiz.
Ee, altılı masayı girmediğini biliyorsunuz.
Evet biliyorum. Çünkü altılı masa e, şöyle diyeyim, altılı masa şey edemiyor. Yani kabullenemiyor. Niye? Bizim varlığımızı kabullenemiyor. Ben Kürt'üm. Ve hiçbir zaman da ayrımcılık yapmadım. Yapmam da. yirmi altı yılda öğretmenlik yaptım. Tek bir öğrencime de sen şusun busun demedim ama işte yapılıyor yani. Bu topluma yazık. Bize yazık. Bu ülkeye yazık. İnsanlara yazık. Yani bunu yapmamaları da altılı masa bence kendi düşüncelerinin doğrultusunda iyidir. Yani en azından bir birliktelik sağlanmıştır. Yani yıllardır sağ sol çatışmalarının olduğu bir ülkede sonunda iki zıt görüşün bir araya gelmesi iyidir. Ülke için iyidir.
Evet. Son olarak oyunuzu kime vereceksiniz?
H D P vereceğim dedim ya.
Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim.
Sokak röportajlarına gümbür gümbür devam ediyoruz. Bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Şu an hiçbirine vermeyi düşünmüyorum.
Neden?
E çünkü her şey belli. Her şey ortada. Yani hiçbir şekilde ne geçinebiliyoruz ne bir şey yapabiliyoruz. İnsanlar diyor hani çabalayın, öyle yapın, işte aradığınız zaman iş oluyor diyorlar ama faizler, faizler, faizler olmuyor. O yüzden hiçbirine vermek istemiyorum.
Bu gidişat böyle gider mi, düzelir mi?
İnşallah başka biri gelirse düzelir.
O zaman sizin de vatandaşlık görevi olarak oy kullanmanız lazım diye düşünüyorum.
Hiç şeyim yok. Hiçbirine şeyim, güvenim yok yani. Artık o kadar bitmiş bir durumdayım.
Kararsız diyoruz.
Evet öyle. Çocuğum okula başladıktan sonra tamamen her şey öyle.
Peki ne bu kararınızdan döndürebilir sizi?
Güzel bir maaş. Ondan sonra yani şu şekilde faizler o kadar artıyor ama bizim bunu nasıl karşılayacağız? Yani asgari ücretle geçinen insan, bakıyorum mağazalara, bir mont dünyanın parası. Hiçbir şeye yetişilmiyor.
O zaman kararsızız.
Kararsız değil aslında. Yani inşallah biri gelir güzel bir şekilde yapar diye biliyorum ama.
Ha, siz değişimden yana mısınız?
Evet, değişimden yanayım.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür
Bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
A K P'ye vermem, onun dışında kim olursa verebilirim.
E neden?
E, canımızı okudular. Bak burada boş oturuyoruz. Bir kafeteryada, bir lokantada, bir yerde oturamıyoruz. Cepte para yok. Emekli perişan. Ülke perişan. Elden gittik yani.
Bugün seçim olsa oyunuz?
Kesinlikle A K P'ye değil.
E, bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Vallahi hak eden kazansın, ne diyeyim. Hayırlısı olsun. Ee, önümüzdeki seçimlerden gerçekten e, bazı şeylerin değişmesi gerekiyor. Ülkenin geleceği için, ülkenin e, temel eğitimi için, ülkenin gerçekten ülke şu durumda çok sıkıntılı bir dönemden geçiyor. Başarabilene e, gerçekten e, ben de katkılarımı sunarak oyumu kim gerçekçiyse ona veririm. Hiç sorun değil.
E, siz esnafsınız bildiğim kadarıyla. İşleriniz nasıl?
Emin olun ki işler şu an çok zor ve kötü durumda. Yani öyle gün oluyor siftası kapatıyorsun, öyle gün oluyor kiranı çıkartamıyorsun, öyle gün oluyor bilmem balık bakıyorsun bugün on lira, yarın ertesi gün çıkmış yirmi lira, otuz lira, kırk lira. Bunu vatandaşa da yansıtamıyorsun. Onun dışında ki onun dışında üç gün önce mazot yirmi iki liraydı, şimdi olmuş yirmi sekiz buçuk lira, bilemedim otuz lira. E bu insanlar nasıl geçinebilir ki? Ne diyebilirsin?
Siz değişim şart diyorsunuz.
E kesinlikle, kesinlikle şart. Ya şart, şöyle şart. Gerçekten bu ülkeyi aparat toparlayacak, aparacak, toparlayacak bir insana gerçekten ihtiyaç var.
Bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi. Evet, aynen.
Kime?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden?
Ortada her şey. Zam, rüşvet, her türlü rezalet ortada.
Evet, sizin oyunuz kime olur?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Neden?
E, nedeni çok anlamsız. Türkiye'nin ortamı belli.
Çalmak legal hale geldi. Hırsızlık yani çok legal. Efendime söyleyeyim soygun çok legal. Beşli çete çok legal. E bu legal şeyleri devirmek için, beşli çeteyi ve AK Parti'yi devirmek için oyumuz C H P'dir.
Teşekkür ederim. Bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Kılıçdaroğlu'na vereceğim tabii.
Neden?
E, sapına kadar adam. Sağlam, mert bir adam. Söylediği lafı ağzından söylüyor. Ben geleceğim. Ondan elli misli daha iyi ileriye götüreceğim Türkiye'yi diye.
Yani sizin oyunuz?
Kılıçdaroğlu'na.
Teşekkür.